Esra, eğer bu karakterleri bilirsen sen çok istediğin o makyaj malzemesi var ya, onu sana alırım.
Ne? Makyaj malzemesi mi? Gönder gelsin.
O zaman bu karakterin ismi ne?
Ondan kolay ne var ki? Cappuccino Assassino.
Ha? Nasıl bildin ya? Ama bunu asla bilemeyeceksin.
Ondan kolay ne var ki? Trippi Troppi.
Ya benim dilim bile dönmez ona ya. Sen nasıl söyledin? Ama bunu bilemeyeceksin. Bunun ismini söyle.
Ha. Oy oy oy. Boburito Bondito.
Ya olamaz. Bunu nasıl söyledin sen? O zaman bunu hiç bilemeyeceksin. Bunun ismi ne?
Sen öyle san şekerim. Blueberry'ni Octopusini.
O kadar param da çıkmayacak ya. O zaman bunu hiç bilemeyeceksin kesinlikle. İnşallah bilmezsin.
Neydi ya? Fil? Deve? Arkadaşlar ben bilemedim. Yorumlarda bana yardımcı olur musunuz? Bir de abone olur musunuz? Ama bana ne ya, ben çoğunu bildim. Makyaj masası ver.
Tövbe bismillah.